Geçelim Vatan Gazetesi'nden Kürşat Zorlu'nun yazısına. O da yerel seçimlere ilişkin bir yazı kaleme almış, bir anket çalışmasının sonuçlarını değerlendiriyor. AK Parti MHP ittifakının seçim sürecinde belirleyici olacağını vurguluyor. Kürşat Zorlu da şöyle anlatıyor. Yerel seçimlere yaklaşık 6 ay kaldı. Partileri ve hamleleri konuşmaya başladık. Yavaş yavaş araştırmalar da elimize ulaşıyor. Yerel yönetimler konusunda tecrübeli bir ekibin ilk anketi bazı ilginç tespitler içeriyor. Ankara'da kurulan Mahalli İdareler Araştırma ve Geliştirme Merkezi, genel seçimlerin yerel seçimlere etkisi başlıklı araştırma raporunu yayınladı. Araştırma 19-26 Temmuz tarihleri arasında Türkiye genelinde 2012 kişi üzerinde yapılmış. Öncelikle olası bir milletvekilliği seçiminde kime oy verirsiniz sorusu irdelenmiş. Partililerin büyük oranda oylarını koruduğu AK Parti ve MHP'nin oylarındaki küçük artışa karşın HDP ve İYİ Parti'de benzer oranda bir gerileme dikkat çekiyor. CHP ise 22.9'larda. Yerel seçimler tablosuna gelince ilginç bulgular var. Seçmen yerel seçimde oy verirken sırasıyla lidere, sonra parti görüşüne ve ardından belediye başkanı adayına bakacağını söylüyor. Mart 2019 Büyükşehir seçimlerinde, Büyükşehir Belediye seçimlerinde kime oy verirsiniz sorusuna ise geçerli oylar üzerinden AKP %47, CHP %22,5, MHP %12,4, HDP %9,8, İYİ Parti %7,3 oranında destek görüyor. Raporda en çarpıcı tespit AK Parti ve MHP arasındaki ittifakın etkileri. Öyle ki AK Parti'nin belediye başkanı adayının beğenilmesi durumunda MHP'li seçmenin %26,2'si, benzer şekilde MHP adayının beğenilmesi durumunda AK Parti seçmeninin %58'i oy verebileceğini belirtiyor. Adayın beğenilmesi durumunda bu yönelimin CHP-HDP ve CHP-İYİ Parti arasında da olduğu anlaşılıyor. Bu anketten elde edilen bulgular araştırmaların doğası gereği kısmi bir bakış açısı ortaya koyabilir.